Arkadaşlar herkese merhabalar. Şu anki çalışma konumuz ICP. ICP ile ilgili çalışmayı ben 2 hafta önce yapmıştım. 2 hafta önce yaptığım çalışmada bakınız ICP ile ilgili ne demişim. Çalışmalarımızın ne kadar isabetli ve yerinde olduğunu bu vesileyle de görmüş olacağız. Ama şu anda desteğin üzerinde kalması, bak direncini kırıp direncini kendisine destek yapması olumlu bir gelişme. Zaten uzun vade yatırım için kesinlikle bakın şu andaki seviyesini bile baz alsanız yaklaşık 10 kat. Evet dostlarım, 10'a katlama potansiyeli var. Daha fazlası da var mı? Var. Olabilir tabii, daha fazlası niye olmaz? Var. Yani uzun vadeli olarak ve orta vadeli olarak düşünüyorsanız kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir ama değerlendirebilir diyebilirim, artık değerlendirilebilir. Şu andaki sayısal rakamları. Buradaki çalışmaların tamamı gerçekten isabetli ve yerinde çalışmalardır. Değerlendirene yani gerçekten ciddi karlar bırakır ve bırakıyordur da. Sizden gelen mesajları zaten ben okuyorum. Özellikle bayan takipçilerimiz, çünkü bayanlar herhalde erkeklere göre biraz daha sakin tavırlı oldukları için ve beklemeyi sabır eşikleri biraz daha fazla galiba, onu bilmiyorum ama çok ciddi kazançlar elde eden özellikle bayan takipçilerimiz de var. Tabii erkekler de var ama erkekler nispeten, biz erkekler olarak biliyorsunuz ki trafikte de böyledir. Biraz daha seri kanlıyız, daha hızlıyız. Ve hızlı olunca da bazen beklemek, sabretmek gereken durumlarda sabretmeyince de o zarara neden olabiliyor. Bakınız 2 hafta önce yaptığımız çalışmalar. Bazı arkadaşlarımız hocam çok çizim yapıyorsunuz, bunu ne kadar çizim, buna ne gerek var? Bu tarz çizimler yaparak size analiz yapan kanal ben YouTube'da çok fazla görmedim. Hatta hiç görmedim. Basit çizimlerle ve sıradan çizimlerle ve indikatör yardımıyla size genel bir yorum anlatmaya çalışıyorum ama bizim buradaki çalışmalar gerçekten nokta atışlıdır ve kazandıran analizlerdir. Arkadaşlar bu kazandıran analizlere like'ınızı eksik etmeyin. Bakın ne yapmış? Bizim çalışma yaptığımızda tam destek noktasındaydı. Alım için uygun demiştim. Alım için uygun ne demektir arkadaşlar? Buralardan tepki alımları gelebilir demektir. Kademeli alıma uygun demektir. Çünkü direncini kırmış, üzerine kendisine destek yapmıştı. Bakın o noktadan sonra ne yapmış? Yükselmiş mi? Aynen öyle yükselmiş. Ne kadarlık yükselmiş? Yaklaşık olarak %21. Evet. Yaklaşık olarak %21'lik tepki alımı gelmiş. Sonra ne yapmış? Bakın şuradaki ara dirençlerinde takılıyor ve bu hareketleri zaten bu coin yapıyor. Bakın sert hareketleri var zaten görüldüğü gibi. Aşağı doğru getirmişler. Peki aşağı gelecekleri nokta? Bakın çizdiğimiz destek noktası. Hocam bak burada fitiller var. Bakınız arkadaşlar buradaki fitiller de size al fırsatı bile vermemiştir. Al fırsatı bile vermemiştir. Hemen aşağı değmiş ve hemen toplamıştır dakikalar içinde. Kaldığı yer asıl güçlü yer. Bakın çizdiğimiz destek noktaları. Yani bu çizimlerin hepsi isabetlidir, yerindedir ve kazandıran analizlerdir. Tekrardan %21, %22 civarında bir kazanç vardı. Tekrar aynı noktadan start veriyorum. Aşağısını almıyorum çünkü aşağısı ekstra bir durum. Yaklaşık olarak %45'te burada. Ne yapmış? 2 haftada %65, %66 kazanç. Allah bereket versin.
Bu kazancı kim elde etti? Sadece bizim takipçilerimiz, sıkı takipçilerimiz elde etti. Hani yukarı yönlü hareketi başlatıyorlar, sonra silkeleme yapıyorlar. Bakın kanal aralığında silkeleme yapıp bir miktar aşağı getirip start hareketleri görüyorsunuz ya. Aynen böyle. Bu tarz hareketleri bu kanalda da yapabilir. O start hareketinde bile bakınız kısa sürede ne yapmış? Şöyle kendimi alayım. 1x yapmış. Paranızı 1'e katlamış. Çok kısa sürede. Benzer hareketleri bu kanalda da bakın takıldığı noktada, aşağı geldiği noktada benzer hareketleri yapabilir. Bekleyene uzun vade için daha güzel hedefleri var mı? Var. Bakın aşağı noktalarını baz aldığımız zaman yaklaşık olarak kanal zirvelerini bile hesaplasanız 2,5 kat. 2,5x yapma potansiyeli var. Beklerseniz bir müddet daha yukarısı için daha güzel potansiyelleri var mı? Var ama bekleyene sabredene, beklemeyene, çok fazla sabrı olmayana da en azından bu bir kat, iki katlık potansiyel kısa sürelerde, çok uzun süre olmamak şartıyla yapabilir. Destek ve direnç noktalarını vermeden önce bu videolara like atmanızı istiyorum. Like atarsanız daha çok insanın izlenmesine vesile olursunuz. Özellikle kanala abone değilseniz abone olarak ve özellikle de bildirimleri tıklayarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Fırsat videolarını kaçırmamak için. Şimdi gelelim destek ve direnç noktalarına. Hani diyorum arkadaşların bazıları soruyor hocam çok çizim ve gereksiz. O çizimlerin hiç gereği yok. Yani çok gereksiz gören arkadaşlar var. Bakın takıldığı noktalar. Gördünüz mü arkadaşlar? Takıldığı noktalar. Gelebileceği noktalar. Satış yiyeceği noktalar. Nokta atışı. Kazandırmaya devam. Tabi takip edene kazandırmaya devam. 1. Karşılaşacağı direnç noktası 58.07. 58.07 kırılırsa bir sonraki direnç noktası. Bakın bu direnç noktalarına takılıp bir miktar geri gelebilir. 62.09. 62.09'da kırılırsa eğer önemli bir direnç noktası, neticede burası 68.71'ler var. Aşağıdaki destek noktaları burada tutunamazsa aşağı gelirse aşağıda 53.52'si var. 53.52'nin kırılması durumunda arada destek noktalar var. Burada da tutunabilir mi? Tutunabilir. 49.82. Orada kırmızı halinde 47.42'si var. Şu an için bu destek ve direnç aralığında hareket edecektir. ICP yukarıda 58.07'si var dolar. Kırmızı halinde 62.09 dolar. Orada kırmızı halinde 68.71 dolar. Orada kırmızı halinde. Orada kırmızı halinde yeni bir kanala geçecek.
Aşağıdaki destek noktaları 53.52, 49.82 ve 49.82'nin de kırılması halinde 47.42'sine kadar destek noktası var. Bakın bu aşağıdaki destek noktalarına gelir ise eğer, burası çok önemli. Şu hareketleri yapabilir. Bakın desteklerine gelir, bir müddet burada hareket eder. Aynen burada olduğu gibi şurada yapabilir yani. Ondan sonra start verip tekrar 1x yapabilir. Bakın böyle bir hareket gözlemlerseniz eğer destek ve direnç alanında buradaki gibi hareket ederse bilin ki 1x yapmaya çok yakındır. 1x yapması için de aşağıdan alacaksınız ama. O 1x'i yakalamak için aşağıdaki destek noktalarında zaten ben onları verdim. İkinci kere kazanç elde etme imkanı hala var. Bakın burada 165 yapmış ama 1x daha kafadan var. Çok uzun süre değil. Yani haftalar içinde olabilir. Bunlar günlük grafikte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13 günlük süre zarfında yaklaşık 2 haftada bu hareketi yapmış. 2 haftada yapabilir mi? Bir iki hafta daha bekletir. Yapabilir. Niye yapmasın? Evet. ICP için söyleyeceklerim bunlar. Farklı analizlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Tekrardan hatırlatma yapıyorum. Bu videolara like atarak ve kanalıma abone olarak destek olursanız mutlu olurum. Yeni videolardan haberdar olmak için mutlaka bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.